3 dakikada Türkçe.
Bugün sizlerle Türkçe ses olaylarından olan benzeşmeyi öğreniyoruz. Bugün sizler bilen Türkçedeki tavuş almışını öğrenimiz. Arkadaşlar, bugün Türkçe'de çok ünlü olan bir adamı size tanıtıyorum. Onu Türkçe bilen herkes yakından tanıyor. Onun adı Fıstıkçı Şahap. Onu şu an ekranda görüyorsunuz. Fıstıkçı Şahap bize benzeşme diye bilinen bir ses olayının çok kolay olduğunu anlatıyor. Aslında bana anlattı. Şimdi ben de size anlatıyorum. Sağdaşlar, bugün sizlerge Türkçe'de danlık bolgan bir adam tanıştırma. Onu Türkçe arqaliq hamma odam tanıydı. Onun ismi Fıstıkçı Şahap, ya'ni Pista Badamchi. Uni hozir ekranda ko'ramiz. Amaliyotda Fıstıkçı Şahap bo'lsa, tovush almashishning oddiyligini ifodalamoqchi. Turkchada sert ünsüzlar, ya'ni Fıstıkçı Şahap'taki sessiz harfler olan F, S, T, K, Ç, Ş, H, P'den biriyle biten bir kelimeden sonra C, D, G seslerinden biriyle başlayan bir ek gelirse ek değişime uğrar ve birinci harfi Ç, T, K'ye döner. Hemen bildiğimiz eklere bakalım. Bulunma durumu ekiyle başlıyoruz. Aç, ta. Bakın, aç da değil, aç ta. Ya da kitaplıkta. Bakın, kitaplık da değil, kitaplıkta. Hemen uzaklaşma durumu ekine bakıyoruz. Sokaktan. Sokaktan değil, sokaktan. Ya da sözlükten. Bakın, sözlükten değil, sözlükten. Türkçedeki caranlık uzuk tavuş F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Yani Fıstıkçı Şahap'taki biri bilen ayaqlaşqan sözünün ahırı C, D, G tavuşları bilen başlangan qo'shimcha kelsa, qo'shimcha o'zgaraydi va tunji harfi Ç, T, K گە نۆۋەتلىشىدۇ. ئۇنداقتا ئۆگەنگەن قوشۇمچىلىرىمىزغا قارايلى. ئورۇن كېلىش قوشۇمچىلىرىدىن باشلايمىز. ئاچتا. قاراڭ، ئاچدا ئەمەس. ياكى كىتابلىقتا. قاراڭ، كىتابلىقدا ئەمەس. ئۇنداقتا چىقىش كېلىش قوشۇمچىلىرىغا قارايلى. Sokaktan، سوكاكدان ئەمەس. ياكى sözlükten، سۆزلۈكتەن ئەمەس. Örneklerle devam edelim. Osman şimdi nerede çalışıyor? Osman şimdi ofiste çalışıyor. Öğrencilerin hepsi sınıfta mı? Evet. Öğrencilerin hepsi sınıfta. Kedi ağaçtan inemiyor. Mutfaktan sesler geliyor. Kitapta o bölümü okuyorum. Bravo. Şimdi işten çıkıyorum. Çok iyi. Ben köpekten çok korkuyorum. Aferin size. Marketten gazete alıyor musun? Evet. Saat 5'te okuldan çıkıyoruz. Çok iyi. Dolaptan su alıyorlar.